Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eternals nasıl izlenir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak Google'umuza giriyoruz ve H D Film Cehennemi yazıyoruz arkadaşlar. Açılmasını bekleyelim. Evet, açıldı arkadaşlar. Ve direkt karşınıza geldi arkadaşlar. Eğer ama bulamazsanız şuraya yazıp bulabilirsiniz Eternals diye. Ama arkadaşlar maalesef sinema sürümü olduğu için çok iyi izleyemeyebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Ve şöyle bir güzel haberim de var bunun üstüne. Venom Let There Be Carnage'in H D'si yayınlandı arkadaşlar. Girip izleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Şöyle Türkçe dublaj ve H D sürümüyle izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler dilerim ve lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.